Hepinize selam. Ben Eymen Can. Bugün sizlerle birlikte köyde Minecraft oynuyoruz. Şimdi bugün size ilk başta evimi göstereceğim. Ondan sonra size gizli yerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, evim burası. İçinde fazla bir şey yok. Sadece yatağım. Hazinem orada değil. Hazinemin yanına gidiyoruz şimdi. Evet, hazinem burada. Biraz canım acıdı. Evet, burada bir sürü elmasım var. Bir sürü. Ee, bunun bir tanesi dokuz elmas. Elmasların bir tanesi dokuz elmas. Hepsinin bir tanesi dokuz elmas, zümrüt, altın, demir öyle. İşte şimdi bugün sizlerle birlikte hmm, ne yapsak? Sizle beraber bir şöyle güzel bir tane şunu güzelleştireceğim. Arkadaşlar sizlerle bakın ve elmaslar. Evet. Devam ediyoruz.
Gel lan buraya şerefsiz.
Tamam. Ya ben yapmadım.
Tamam git çipını çekeceğiz
Ya ben Arkadaşlar az önceki sesten çok özür dilerim. Şimdi yapıyoruz. Arkanıza yaslanın ve izleyin. İyi izleyin sadece. Ben de zırh rahat edemiyorum. Zombi gelir, zombi. O zaman klibimize başlayalım mı? Peace Creeper. Hadi be. <laughs> Arkadaşlar sandıktan biraz zor çıkıyor. Biraz sandığın içini zor kapatıyorum. Şurası biraz aydınlandı. Şimdi odunum yokmuş. Odun kırmaya gideceğim. E şuradan bir tane kırayım. Ne olacak sonuçta? Sonuçta benim tarlam değil. Köylülerin. <laughs> Yani köylülerin umurumda değil. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Hemen bir geçeyim yerime. Ve arkanıza yaslayın ve beni izleyin. Sadece onu yapın.
Biraz uğraştırıyor video yapmayı. Video yapmak biraz çok değil de birazcık uğraştırıyor benim. Videoyu beğenin lütfen. Çünkü bu videoyu yapmak ben sizle beraber on, on beş, on altı kişilik aileyiz. Aileyiz. Ama bu on altı kişi daha fazla yapalım bence. Hadi. Sizi çok seviyorum. Arkanıza. Şimdi arkadaşlar şu anda ne yapacağımı anlamışsınızdır. Öf. Çok bozuk bu oyun. Oyun bana bozuk. Size bozuk değil, bana bozuk. Of. Şimdi geldik asıl yapmamız gereken şey. Şey. Bir şey. Yani şimdi köylülerin evini kıracağım. Aa, gece olmuş. Uyuyalım. Yağmur yağıyor. Kuyunun içi inşallah su dolmaz. Ay, sabah oldu arkadaşlar. Biraz acıktım. Evet. Arkadaşlar bu arada Roblox çekeyim mi? Hep, hepiniz sorun. Lütfen. Size güveniyorum. Siz yalan söylemezsiniz. Sizi çok seviyorum. Evet, bana cevap verebilirsiniz. Ben size. Ay tarlada. Tarlada kimin ya? Hangi köylünün? Ama köylerde arkadaşlar çok bir sürü Mahmut oluyor. Bin tane Mahmut oluyor. En az bin. Herkesin adı Mahmut zaten köyde be. Bir Hasan Ali yok. Hiç kimse. Evet. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Kaç? Diamond. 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 <laughs> Diamond'ı şöyle diyorlar arkadaşlar. İngilizce şöyle. Diamond. Bilenler için değil. Bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar he diyeceğim her şeyi sorun yapmaya çalışacağım. Mesela köylülerin evlerinin altına gizli yer falan yapalım mı? Belki kendim isterim de yaparım. Yani sadece size uyacak değil. Ben de size uymadan yaşayabilirim yani. Hadi nasıl? Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Surprise. Surprise. Selam arkadaşlar. Evet. Şimdi şurayı bir elmasa çevireceğiz. Biz elmasa çevireceğiz burayı. Diamond kazma, elmas kazma. Diamond çok. Diamond nasıl bir şey? Ha. Burada buraya önce diamond koymuş. Hmm, yine reklam geldi. Arkadaşlar çok özür dilerim reklam geldiği için. Ne yapayım? Reklam durmadan geliyor. Evet, devam edelim. Şimdi en son burayı kazıyorduk. Çünkü buraya elmas yapacağız değil mi? Diamond. Diamond. Şimdi burası bizim odamız. Burayı ben elmas çevireceğim.
Evet, odamız nasıl oldu arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Eşyalarımız bir sürü zırt. Tabii bunların en güçlüsünü giyiyorum ben. Evet. Biraz yoruldum. Ve acıktım. Ve yemeğim. Ben üç tane ekmeğim var. Azıcık bir, bir tanesini aldım. Sesi biraz kısıkmış. Sesini açtım. Evet, köylüler elmaslarımı artık çalıyor. Zaten çalmıyor, karışıyor. Biz aileyiz. Aileler yani biz aileyiz. Aile evlilik köylülerin evli bile değil. Mi? İki ekmeğimizi yaptık hemen. İki ekmek. Bir, iki, üç, altı. Bir de bu atı binelim. Atı sahiplerini tuttu. Ne? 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 Ben Golem Eymen. Evet.